Efendime söyleyeyim, rakibin süperstarı Kvara'ya o kadar yakın oynayan Mert. Abi savunmadan mı anlatayım? İki tane stoperin gol atıyor. İki golünü atan stoperin Merih. Savunmadan mı başlayayım? Hücumda Kenan'ın yaptığı inanılmaz işlerden mi bahsedeyim? Hakan'ın sanki takımın göbeğinde bir duruşu var ön liberosunda Hakan'ın. Hakan sanki yeniden doğmuş gibi ya kaptan. Gerçekten benim milli oyuncularımızın hepsinin ayakları o kadar hoşuma gidiyor ki. Ya oynadığı futbol da hoşuma gidiyor milli takımın. Efendime söyleyeyim, müthiş taraftardan mı? Müthiş ilgiden mi? Abi adamlar 35 dakika karşında hangi takım olursa olsun ne bir kontraya müsaade ettiler, ne bir efendime söyleyeyim umutlandırdılar, ne de bir ümit verdiler. 35 dakika 3. bölge. Abi ben bunu istiyorum işte. İşte bu sistemin kendinden düşük takımlara karşı oynaman gereken sistem bu abiciğim.